14 yaşındaki kız çocuğuna 28'i çocuk toplam 34 kişinin cinsel istismarda bulundukları iddiasıyla açılan davada karar çıktı.
Utanç davası olarak biliniyordu ve utanç kararı verildi.
Davanın tek tutuklu sanığı polis müdürü NŞ iki suçtan toplam 28 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırıldı. Tutuksuz yargılanan öğrencilere verilen 5 yıl 4 ay hapis cezası ise hükmün açıklanması geri bırakılarak 5 yıl ertelendi.
Tecavüz davaları çünkü böyle oldu şimdiye kadar.
Mahkemenin kararı sonrası avukat Harika Kalay adliye çıkışında gazetecilere açıklama yaptı. Kalay bu karar tarihe utanç kararı olarak geçecektir diyerek tepki gösterdi.
Duruşmanın ilk gününden itibaren can acıtıcı, vahim ve trajikti aslında. Bugün de bu tür savunmalara devam edildi. Rıza gibi bir kurum olmamasına rağmen, çünkü suç işlendiği tarihte 15 yaşından küçük olmasına rağmen müvekkilim, yapılan savunmalar rızaya dayandırıldı. Devlet eliyle tecavüz bir kez daha aklandı ve aklanmaya devam edecek, öyle görünüyor. Tarihin mahkemelerinde yargılanacaktır bu zihniyet, öyle tahmin ediyoruz. Fethiye davası, NÇ davası ve diğer tecavüz davaları çünkü böyle oldu şimdiye kadar. Mahkeme eliyle yargı, desteklenen, meşrulaştırılan erkek egemen ahlakın bugün de burada tecelli ettiğini yine görüyoruz.
ÖÇ'nin avukatı kararı temyiz edeceklerini vurguladı. Adapazarı'nda 2012 yılının Haziran ayında 14 yaşındaki ÖÇ'ye cinsel istismarda bulundukları ileri sürülen ve ikisi polis müdürü 34 kişinin yargılandığı davada 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmalar sonunda yurt dışında yakalanan polis müdürü NŞ dışında tutuklu kalmamıştı.